Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes, niye konum böyle yaptım?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren.
Ben ne Enes, ben zaten videonun başında söyledim. Arkadaşlar biliyorsunuz videolarım silindi, bu nedenle parkta geziyoruz gibi videomuzun 4 bölümü de gitmiş. Biz de bir daha çekiyoruz. Evet. O sırada arkadaşlar daha demin çekiyorduk ancak onda bayağı muhabbet ettik. Bu nedenle video güzel olmadığını düşünüp sildik arkadaşlar onu. Ay ay ay. Neyse arkadaşlar. Zaten bu videonun bir öbür farkı da şu. Hepsini oradaki parkla başlıyoruz arkadaşlar. Birazdan gideceğiz parka. Bugün şuradaki spor parkına başlamayı düşündük. Ancak yolda açtık. Neyse. Arkadaşlar bir de normalde biz bir Rake isimli oyun videosunu çekmiştik. Ancak sıkıntı yaptığı için arkadaşlar kaydetmemiş. Kaydediyor gösteriyor, kaydetmiyor. Onu ben yere telif yemeyeyim diye söylemeyeceğim ismini. Bir izlediğim YouTuber'da kontrol edince olmadığını zaten söylemiştim. Belki bakmışsınızdır. Neyse hiçbir şey söylemedim.
Bu arada arkadaşlar Yayın Var kanalına abone olmayı unutmayın. 5. abonemiz o. Ben de ona abone oldum.
Yayın var ne ya?
Yayın Var kanalı.
Ha, yayın varmış, okey. <clears throat> Ben yayın var anladım. Neyse. İngilizce çok takıyorum artık. Türkçenin yarısını İngilizce anlıyorum. Neyse arkadaşlar geldik. Eren dün gelseydin çok eğlendim ben. Bir tane minnoşçuk köpek herkese zırt pırt tavlıyor. Geleni geçeni takip ediyor ruh hastası. Ama hiç kimseyi ısırmıyor da. Bak şöyle. Yürüyor hep. <laughs> Bir koşsa. Ben ondan 2 kilometre uzaktayım, bana havlıyor. Ama gelmiyor da. Yürüyor bir tek. Yani nasıl bir...
Oo, köpeğe bakın.
O bu. Arkadaşlar var ya, şu bizi kovalarsa harbiden felaket kaçış videosu olur.
Felaket.
Benden size söylemesi. <laughs> Evet. Arkadaşlar o sırada 1 ve 4 arasında eğlenebileceğimiz haldeyken de videolar çekiyoruz. Ama yani biz de video çekmekten yani hiç sıkılmıyoruz arkadaşlar. Hem iyi oluyor. Hem bir YouTube'a video atıyoruz, hem biz de eğleniyoruz. Ay.
Oo, köpeğe ezikti adamı.
Yani köpeğin de suçu. Arkadaşlar bir de bu zamanlarda niye bizim buradaki hayvanlar kafayı yedi? Hemen dur bir dur.
Kanka ah, durdum.
Geçen arkadaşlar bizim orada bir yavru kediler falan vardı, tamam mı? Yani kedi kafayı mı yemiş anlamadım. Karşıdan arabanın geldiğini gördüğü halde normalde duruyordu.
Ben kedilerle ilgili bir şey okudum.
Yola atladı.
Gizem Avcısı diye birisi var, tamam mı?
Eren ona ben de bakıyorum. Tuncer Gizem Avcısı değil mi o?
Aynen.
Aha ben de bakıyorum, kedilerin Allah'a verdiği büyük sır.
Kedilerle ilgili şey anlatıyordu.
İşte Allah'ın kedilere verdiği büyük sır.
Aynen.
Yanlış okudum.
İzlemeyi unutmayın o videoyu.
Arkadaşlar Tuncer Gizem Avcısı yani bence
Birazdan kedilerin yanına gideceğiz Enes'gil'in mahalledeki.
bilmiyorum arkadaşlar, eğer bulabilirsek birçoğu kaçıyor. Kaçmayanların birçoğuna bakıyorum.
Lan bu niye dönüyor?
<laughs> Bence de arkadaşlar, yoksa şimdi Eren'in tablet ölecek.
İstersen derim. Şimdi Enes'in orada mahalledeki kedilerin yanına bir gidelim.
Olur mu?
Ne?
Senin mahalledeki kedilerimin yanına gidelim.
Eren ya da ondan önce zaten çok yakınız arkadaşlar. Hemen şuradaki Brad Park'ta ilk videomuzu çekelim. İkinci bölümünü de çektikten sonra üçüncü bölüm. Ama bu sefer kedilerle uğraştığımız bir bölüm.
Yok kanka.
Uğraştığımız derken kedileri çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Çok kaçıyorlar. Yani insanların korkuları 1 milyon. 3 kilometre insanı görüp saklanan kedi gördüm lan ben orada. Nasıl kedilerse. Ama bazıları kaçmıyor arkadaşlar.
Kediler kediler.
Ben kız kardeşimle ben bazı kedileri sevdim. Eren, keşke yanımıza para alsaydık lan, bir içecek alıp.
Ay. Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla bayağı bir kez durdurdum.
<laughs>
Bakın şurayı bir okutalım.
Ama bu ne lan?
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Yapıştırdım. <laughs> Bu oyunu seviyoruz. İ, Ö, Z. İ, Ö, Z ne demek ya? İmza mı? Bilmiyorum. Neyse. Daha güçlü, daha sıkı bunlar ne ya? Gösterme gösterme. Altında şey varmış. Arkadaşlar telif yemekten korkuyoruz. Daha abonemiz az. Abonemiz çok olursa lütfen arkadaşlar sonra abone olmayı unutmayın. Bir de yeni bir abonemiz daha gelmiş. 5 aboneyiz. Yani hala düşük ama.
Yayın var kanalı. Yayın var kanalı.
O mu lan bize abone?
Aynen yayın var kanalı.
Aa.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın yayın var.
Allah razı olsun.
Ben kendisine aboneyim.
Arkadaşlar biz video çekmeye çalışıyoruz ama bazı sıkıntılar yüzünden çekemiyoruz. Abonemiz artarsa o donanımları değiştirip daha güçlülerini alacağız. Eren sen de bir beni çek. Yani yolu çekiyorsun.
Yolda böyle gidiyoruz işte güzel güzel.
Keşke buralarda durdursaydık ya.
Ama arkadaşlar yılbaşı geldiğinde bayağı güzel olacak.
Arkadaşlar söyledik mi? Miray ile Elif.
Ha söyle sen.
Arkadaşlar söylemiş olabiliriz.
Aynen.
Tedbirimizi alalım. Elif benim kız kardeşim. Beni çeksene ya, çocuk önünden gitme. Miray da Eren'in kız kardeşi arkadaşlar. Onlar birlikte bir video gelecek. Eğer ikisi de kabul ederse tabii. Kabul etmezlerse birazcık daha Roblox videoları atacağız. Ancak arkadaşlar sesimiz geldi. İkimizden birisi mikrofonu almadığı sürece de gelmeyecek. Aslında biz tek mikrofonla da yetiniriz arkadaşlar. Bir videoyu Eren, bir videoyu da ben çekerim. Değil mi?
Aynen.
Öyle yapılabilir arkadaşlar. Çünkü kanalı ikimiz de kontrol ediyoruz. Ben YouTube'da Eren'in şifresini falan biliyorum. O bana verdi her şeyini.
Tamam şifreyi söylemeyelim.
Zaten söylemeyeceğim. Ama şifresi zor harbi arkadaşlar. Bir saatte anca yaptık. Kanalı ben de kontrol ediyorum. YouTube şu an ikimizin de kanalı. Eren'in tüm abonelikleri bende var mesela. Oh, böyle arkadaşlar. Neyse parkımıza geldik. Wow, keşke durdursaydık lan. Biraz uzun olmuş arkadaşlar.
Aynen. Bu videonun da burada sonuna gelelim. İkinci bölümü de çekeceğiz şimdi.
Oğlum ya çok soğuk. Boş ver. Gel biraz daha çekelim. Arkadaşlar. <laughs> Ya niye kesin? Bunlar niye Enes yazmışlar onu anlamadım.
Gel.
Enes Selçuk mu? Hangisi? Bilmiyorum.
Arkadaşlar burada da Enes.
Gelin şuradan bir tırmanalım.
Böyle bu sokakta bir sürü Enes isimli kişi var. Daha doğrusu mahallede. Enes Selçuk var sonra. Aa Eren şu öbür Enes'leri hatırladın mı? Arkadaşlar şans eseri sokakta yaklaşık 3-4 kişi şeyiz arkadaşlar.
Kablosuz ağlar var diyor hala ya.
Enes'lik ancak onlar taşındı. Eren Eymen. Belki bir gün Eymen'ler gelir, onunla da alakalı video atarız.
Ne Eymen'i?
Hatırlamıyor musun lan Eymen?
Eymen kim oğlum?
Ya hiçbir şey hatırlamıyorsun. Hani Yiğit falan canavarcılık oynuyor.
Ha. Boş ver.
Hep bir hatırladı. Ama Eren çok ıslak.
Ben o çocuğa
Gel gel. Tablet ıslanır.
bir şey olmaz. Islanmaz. Evet arkadaşlar, oraya geçtiğimizde başlatalım mı videoyu? Başladı.
Evet arkadaşlar biraz bir şeyle alakalı muhabbet ettik. YouTuber'la alakalı telif yiyebiliriz diye bilmiyorum. Ödeyemeyeceğimiz için orayı...
Dur. Kanka burada su var. Dikkat.
Ne?
Burada biraz şey var.
Arkadaşlar son anda drift attım. <laughs>
Şimdi Enesgil'in mahallesinde kedicikler geçelim mi yoksa ikinci bölümde mi geçelim?
Eren şimdi başlayacağım senin kedine gideriz. Zaten videoya daha yeni başladık. Ya biraz geleceğim, kaç dakika olmuş ki ben.
7 dakika oğlum.
Çok da uzun sayılmaz.
Yani ama olsun.
Saat kaç ya? Daha zamanımız varmış be.
Ne kadar? Bakın.
Arkadaşlar daha erken çıkacaktım ancak bir soruyorum sen şu an.
Zürafa gösteriyor. Dıt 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 dıt. Dın dın.
Arkadaşlar o sırada bazı gençler bu şeyini seçti. Arkadaşlar saat geç olmasaydı aslında Eren anneme sorabiliriz. Gelirse şehre gideriz karavana.
Karavan nasıl
Karavanda çekeriz. Bilmiyorum, belki çekeriz yani, neyse.
Karavan gidebilir mi?
Arkadaşlar herhalde bu reklama girmiyordur ya. O parkın adı karavan parkı çünkü.
Karavan benden uzakta biraz. Oyalan.
Senden uzakta mı biraz? Eren senin evin ona daha yakın değil mi? Bu taraflarda senin evin de o taraflarda. Benim evim buralarda. Senin evin daha yakın. Onu benim söylemem lazımdı bence.
Kediciklerin yanına mı gidiyoruz?
Ay arkadaşlar vallahi bu çocuk kedicikleri sanmayacak. Kediciklere gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
He köpekçikler de var arkadaşlar. Ancak köpekçikler pek köpekcik değil yani, bildiğin köpek. Bayağı kocamanlar.
Köpekçikler bizi ham ham yapabilir.
Eren artık bana alışmış oğlum, ben seviyorum arada sırada. Ama saldırabiliyorlar bazen, bilmiyorum. Ama tırsıyorum. Arkadaşlar var ya şuradan bir yerden bir köpek fırlasa şakasını demiyoruz, ikimiz de ya bu yere yapışırız yani. Ben atlarım direkt. Aslında ben eğer böyle bize doğru bir pis bir bakış atarsa kaçarım. Her eğer öyle bir köpeğin size saldıracağını düşünüyorsanız neyse ya bir şey olmaz diye gitmeyin.
He.
Vallahi var ya çok kötü sonuçları çıkar ha. Wow, 8 dakika güzel.
He.
Zaten böyle uzun olsun arkadaşlar yeter. Yani kısa kısa videolar atmayalım bari.
Yavaştan sence biz de videomuzun sonuna gelmeyelim mi?
Bilmiyorum, kediciklerin yanına gideceğiz ya.
Yani ikinci bölümde ama.
Öyle mi?
Hı.
Aslında bir dakika lan. Saatimiz daha 1,5 saate yakın var.
Aynen.
Şeye gitsek olmaz mı? Karavana. Belki annem izin verir. Oo,
Karavanı da ikinci bölümde yaparız. Yani şarjı kaç bilmiyorum da. Var yani da.
arkadaşlar o zaman bu video gerçekten de burada bitsin.
Of, peki.
Kediciklerden sonra eğer annem izin verirse videoyu durdurur, karavanın orada başlatırız.
Kanka orada dur.
İzin vermezse de yapacak bir şey yok.
Görüşmek üzere. Dur. Görüşmek üzere.
Bay bay.